Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi geceler diliyorum. Bugünkü konuştuğum, söylediğim hesap çekilişi. Bu video hesabımız bu. iki milyon yedi yüz yetmiş altı bin taraftarı var. üç milyon olmak üzere. Güzel bir hesap. Yanlış yere bastık. Hesabın içeriğini göstereyim. iki bin yedi yüz yirmi dokuz zümrütü var. dört bin sekiz yüz otuz dört elması mevcut. bir milyon da para var. Özel güçlerimizde çok bir şeyimiz yok ama elmasımız var. Elmasla özel güçlerimizi alabiliriz fazla fazla. Şöyle neye bakacaktık? Evet, elli adet bileti var. Enerjimiz de mevcut. yüz elli sekiz tane enerjimiz var. Güzel bir maç çıkar bundan. üç yüz üç yüz elli tane maç çıkıyor ortalama. Başka karakterlerimize bakalım. Si-, en güçlü karakter olan Sihirdar mevcut elimizde şu an. Payoksa da var. Mystic Panda, Kraken, Galaxar ve Yıkım Lord'u hesapta mevcut değil. Ama birkaç etkinlikte rahat çıkacak bence. Zaten Mystic Panda'dan elli tane hazır. Mystic Panda güzel bir karakter. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Siz de görün buraya kadar hangi karakterler mevcut. Seviyeleri hepsinin bir. Kartları da fazla yok aynen. Bunların kartları var galiba fazla fazla. Galiba karakterlerin hepsi açık. Buradaki yeni karakterler var. Parayla alınan karakterler sonradan düşmüş bu şekilde tekile. Bu şekilde hesabımız. Bu hesabı çekilişe sunuyoruz. Yapmanız gerekenler bu videonun altına katılıyorum yazıp İnstagram hesabınızı yazmak. Tekrar söylüyorum, bu videonun altına katılıyorum yazıp İnstagram hesabınızı vereceksiniz. Biz, ben size Instagram'dan ulaşacağım. Çekilişi kazanan talihliye kardeşime hesabı vereceğim, teslim edeceğim. Bu arada sizden yapmanızı istediğim ikinci bir şey ise Baran Umay ve Arda King, Arda Aslan kardeşlerimin YouTube hesaplarına abone olmanız. Birçoğunuz biliyor olabilir bu iki hesabı. Ben de sizden bunu istiyorum. Lütfen bu iki kardeşimin hesaplarına abone olun. Baran Umay ve Arda King kardeşim. Bu hesaplara abone olursanız sevinirim. Hesapta hazır videolu maçın oyuncusu varken, ücretsiz <laughs> oynamak varken girelim. Şöyle bir sekiz yüz elmasınızı harcayayım. Şimdi talihlinin yüreğine iniyormuş.
Evet, güzel. Hesaba belki bir katkım olur. Videolu girdik. Korkuyorum biraz da. Korktuğumuz başımıza geldi. Videoyu izleyerek uzatmayayım. Elması vereyim. Bir defa gitti artık. Sıradan paketimizi aldık. İşe yarar bir tek o var şu an. dörde basalım. onda çıkalım. Videoyu da fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. iki enerji daha aldık. yüz elli sekiz, yüz altmış oldu. Güzel. Sihirdar'a bir ve ikide <laughs> çıkarken üçe basıp üçte çıkması çok enteresan oldu. İlerleyelim. Acaba on beşe kadar gidebilir miyiz? Şurada zümrüt çıkmıştı. Şimdi gene zümrüt aldık. Ters yönün çıktığı yere basacağım. Çok güzel bir kostüm paketi aldık. ikiden yetenek paketi. Şansımızı zorluyoruz aslında. <laughs> Hala altmış elması vermedik. yirmi bir elmas aldık karşılığında. Güzel. kırk iki elması kaçırmamız kötü oldu. Şurada dokuz enerji çıktı. Çıkar mı gene? Bu sefer fazlası çıktı. Çok güzel. Çok çok güzel oldu. Efsane bir paket aldık. Çıkalım artık. Hesabın elmasına daha fazla zarar vermeyelim. Ama güzel elmas ve paketlerden bir şeyler çıkardık. Bence karlı oldu bu maçın oyuncusu. Zaten bedava girdik. doksan elmas harcadık. Sadece efsanevi karakter paketi zaten yüz elmas. Diğerleri de yanında hediyesi oldu. Güzel. Katkımız da olmuş oldu. Eksik kostüm var mı acaba bu hesapta? Yok. O da güzel. Oradan da elmasımızı aldık. Biraz da yetenek çıkaralım. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Efsanevi paketimizden ne çıkıyor? Evet, Mistik Panda ile Sihirdar aldık biraz daha. Bitti. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Tekrar söylüyorum. Videonun altına katılıyorum yazıp İnstagram hesabınızı ver yazın. Ben size kazanana oradan ulaşayım. Baran Umay ve Arda King kardeşlerimin hesabına da lütfen abone olun. Şartlarımız bu ikisi. Başka hiçbir şartımız yok. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için. İnşallah çıkar. Herkese iyi geceler diliyorum.